Gürsel Tekin'den, Çırağan Sarayı açıklaması, sade bir nikahtı. Haber spikeri Mehtap Özkan'la evlenen C H P İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin, törenin Çırağan Sarayı'nda yapılması nedeniyle yapılan eleştirilere yanıt verdi. C H P İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin, dün akşam Çırağan Sarayı'nda düzenlenen bir törenle otuz iki yaşındaki haber spikeri Mehtap Özkan'la evlendi. Çiftin arasında yirmi beş yaş fark olması sosyal medyada gündem olurken, törenin Çırağan Sarayı'nda yapılması da eleştirildi. Tepkilere yanıt bizzat Gürsel Tekin'den geldi. Düğünün sarayda yapılması nedeniyle eleştirilerde bulunan sosyal medya fenomeni Ahmet Sonuç'a, Jahrein, cevap veren Tekin, düğün yapmadık, sade bir nikah yaptık. sekiz kişilik aile bireyleri ve biz ikimiz, diyerek yanıt verdi. Servetiyle ilgili eleştirilere ise sert tepki gösteren Tekin, servet düşmanı değilim ama servetim yok. Kirli medya, benimle ilgili servet sorgulaması yapacaksa çok kolay. Girsinler sicilime, her şeyi görebilirler, dedi.